Şeyleri falan çıkıyor ya.
Evet.
O eşkıya da olmayabilirmiş. Niye biliyor musun?
Ne olabilir?
Çünkü hani Osmanlı altı yüz yıl boyunca tüm dünyaya hükmetti ya. Tüm dünyadaki devletleri eline aldı ya.
Hı hı.
<clears throat> Yani onları hükmettiğinde onların topraklarından kalan, Osmanlı döneminde onların topraklarından kalan hazineler de olabilirmiş.
Olabilir tabii canım. Ya diyoruz ya birçok medeniyetin gelip geçtiği. Anladın mı? Oh,
Oo, baba buldu.
yavrum benim.
Oo.
Gördün mü?
Oo baba.
Aslanım benim be. Çıktı bak malzeme.
Baba o ne?
Vallahi bilmiyorum. Dur bakayım.
Oo. Ne güzel.
Aa, bu nasıl bir şey lan?
Altın mı o ne?
Ha?
Altın mı?
Vallahi bilmiyorum kanki.
Ver bakayım ben.
Aha, kadınmış lan. Aa.